Seyirciler, CHP cezaevi raporunu açıkladı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu tutuklu gazeteciler raporunu hazırlayan milletvekilleriyle kameralar karşısına geçti. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Başbakan Erdoğan'ın tencere tava çalan komşunuzu ihbar edin sözleri de vardı.
Dünya gerçeği Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaleminden öğrenecek. Bu ülkeye demokrasi gelinceye kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
CHP'li Veli AĞBABA, Özgür Özel ve Nurettin Demir'den oluşan cezaevi komisyonu tutuklu gazetecilerle görüştü. 131 sayfadan oluşan bir rapor hazırlandı.
Bu raporu 6 ay boyunca 17 cezaevini ziyaret ederek ve hiçbir siyasi düşünce ayrımı gözetmeden tüm gazetecileri ziyaret ettik. Raporumuzu iki dilde, İngilizce ve Türkçe hazırladık.
Rapor CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından da paylaşıldı.
24 Temmuz 1908 ilk kez sansür memurunun denetiminden geçmeden gazetelerin yayınlandığı gündür Türkiye'de. 24 Temmuz 2013 otosansür ya da sansür uygulanıyor. İleriye doğru giden değil, geriye doğru giden bir süreci yaşıyoruz.